İllallah. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fi leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Sadakallahul azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisâba gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtulmaya vesile olan Ramazan ayının son günlerindeyiz. Bu günler aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de bin aydan hayırlı buyurulan Kadir Gecesi'ni içinde barındıran günlerdir. Rabbimiz nasip ederse önümüzdeki çarşambaya, çarşambayı perşembeye bağlayan gece Kadir Gecesi'ni inşallah idrak edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Resulüm, Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı bir gecedir. O gecede melekler ve Cebrail Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur.
Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır buyurur. Diğer bir hadis-i şerifte ise Kadir Gecesi'nin hayrından mahrum olan kişi bin ayın hayrından mahrum olmuş gibidir buyururlar. Kadir Gecesi'nin kıymetini, kadrini ifade eden o gece indirilen Kur'an'dır. O Kur'an ki hak olduğunda asla şüphe olmayandır. O Kur'an ki kıyamete kadar gelecek bütün insanlığa hitap edecek ilahi emir ve ikazların anlatıldığı hikmet dolu bir kitaptır. Yolunda olanları her iki cihanda aziz edendir. İnkarcıları ve nankörleri de alçaltan ve onları yakıcı bir azapla uyarandır. Kıymetli kardeşlerim, adı Kur'an'da zikredilen mübarek bir ayın, Ramazan ayının son günlerini idrak ediyoruz. Manevi kazanç ve bereket olarak fırsata çevirebileceğimiz bir kutlu gece, Kadir Gecesi önümüzde bizi bekliyor. İlahi ve rahmetin, ilahi mağfiretin sağanak sağanak indiği, ilahi merhametin coştuğu bu mübarek gece vesilesiyle kendimizi bir hesaba çekelim. Bir vicdan muhasebesi yapalım. Gerçekten Ramazan ve orucun hakkını verebildik mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'ın son on günü kulluk, şuur ve bilincinin tazelenmesi anlamına da gelen itifak, itikafa girerdi. Son on günü şükürle, ibadetle, tövbe ve istiğfarla geçirirdi. Allah'a kulluk noktasında bir nefis muhasebesi yapabildik mi? Zekatımızı, sadakamızı hakkıyla verebildik mi? Bu noktada gerçekten gereken hassasiyeti gösterebildik mi?
Ramazan ve oruç aile hayatımıza ne kadar yansıdı? Bunların muhasebesini yapmak suretiyle inşallah Kadir Gecesi'ni karşılayalım. Kadir Gecesi'nin ilahi affına ve mağfiretine hakkıyla ulaşmaya gayret edelim. O halde aziz kardeşlerim, Ramazan'ın son günlerini ve Kadir Gecesi'ni ilahi bir lütuf ve ikram olarak görelim ki hayatımız Kur'an olsun. Onu okuyalım, onu anlayalım, onu hayatımıza hayat kılalım, onunla hayatımızı güzelleştirelim, Kur'an'la hayatımızı bereketlendirelim. Her gecenin kadrini bilelim. Her nimetin şükrünü eda edelim. Efendimizin diliyle dua edelim. Allah'ım sen affedicisin, ikram sahibisin, affetmeyi seversin, beni de affet diyerek Rabbimizin rahmetine ve merhametine sığınalım. Şimdiden Kadir Gecemiz hayırlara vesile olsun inşallah. Değerli cemaatim, yaklaşık on beş yıldan bu yana olduğu gibi son iki üç yıl pandemi sebebiyle Ramazan'ın da Kadir Gecesi'nin de çok farkına varamadık belki ama bu sene inşallah önümüzdeki hafta Rabbim nasip ederse yine daha önceden olduğu gibi Kadir Gecemizi adeta bir gönül şenliği içerisinde akşam namazından itibaren başlayacak olan programımız sahura kadar Hatuniye Camii'nde ve bayanlara özel, hanımlara mahsus Sultan Camii'nde olmak üzere Hatuniye Camii'nde bildiğiniz gibi hem erkeklere hem hanımlara yönelik program olacak. Yine Kadir Gecemizi o şekilde inşallah ifa edeceğiz. Rabbim rızasına muvafık amellerle hayatını güzelleştiren kullarından eylesin. Ela inna ahsenel kelam. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamine ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi fekala azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle.
Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden sen koru muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allah ya'mur bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allah-u Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız da böylece vaaz-ı nasihat ediyor.